Biri üzerinde cübbeyle çıkıyor sahneye, bir diğeri yöresel kıyafetle. Karakterler kültürümüzden, figürler tanıdık. İzleyenleri hayran bırakan şovda başrol bu kez birbirinden farklı kuklalarda.
Bana göre dünyanın en güzel işi bu. Çünkü Türkiye'de her kişiye nasip olmaz. Hem kendi işini yapıp, sevdiğin işi yapıp hem de para kazanmak. Bunu bana nasip etti Allah.
Kuklaların ve gösterinin sahibi Hakan Arısoy 13 yıl emek vermiş bu işe. Şovunda kullandığı kukla ve aksesuarların hepsini sanatçı tek tek kendi yapmış. Atölyeye gelen kütükler onun elinde birbirinden eğlenceli simalara dönüşmüş.
Tabii bunların yapımı yaklaşık 2 hafta, bazen 3 hafta sürüyor. O süre zarfında bir bağ kuruyorsunuz. O bağı kurduktan sonra onlar sizden bir parça haline geliyor.
Ülkemizde ilgisini gün geçtikçe yitiren kukla sanatının başarılı temsilcisi Ulusoy'un dünya çapında bir de ödülü var. Sanatçı 2011 yılında Milletler Arası Kukla ve Gölge Oyunları Birliği tarafından dünyanın en iyi kuklacısı seçilmiş.
Türkiye'de yaptığımız iş çok fazla kıymet bilmiyor. O ödül evet dedirtti, bir şevk verdi. Daha da çok çalışmamıza sebep oldu.
Ulusoy için bu başarıyı muhafaza etmekse kolay değil.
Gösteri sahneler dışında bütün vaktim atölyede geçiyor. Mesela bir yıllık evliyim ama eşim bu durumdan çok şikayetçi. Alışacak inşallah yani.
Ona da zaman ayırdım.
Evet, ayırıyorum, ayırıyorum da işte acık oluyor.